Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün yeni Fest açıklandı. Roberto Hongo Fest olarak geliyor. Ona bir ön bakış atacağız. Discord'da da açıklandı. Notice kısmına da geldi. Sabah Notice'e geldi, sonra bekledim. Discord'da da şeylerini yazsınlar diye bir sorun yok videomuzda. F11 yapalım. Şöyle. Önce Notice kısmından bakacağız. Sabah gelmişti. Discord'da da özelliklerini yazdılar. Anniversary şu an başlıyor yani birkaç gün içinde. Ama şöyle, Diaz'ın geldiği Fest'i hatırlıyorsunuz, Haziran öncesi. Diaz gelmişti ama anniversary tam olarak başlamamış gibiydi. 5 bond'da tutmaya devam etmiş. Yani 4.5'tan 5'e çıkmıştı bondlar. Ama yani anniversary şey olarak başlatmamışlardı. Ama bütün oyuncular artık 6 gelecekti. Roberto'da da öyle oldu. Bond'u 6'ya çıkardılar 5'ten. Yani 4.5'tan 5'e çıkartmışlardı. Sonra 5'ten 6'ya birazcık fazla bir yükseliş oldu. Yani 4.5, 5, 5 direkt 6. Bakalım 4.5'ları tamamen çöp oldu zaten. Ona geçin. 4.5'luk bir oyuncunuz varsa falan. Onunla pek bir şey yapamazsınız. 6 ile 4.5 arasında. 5'ler de bayağı zorlanacak yani. Birkaç tane adam anca koyarsınız. Umarım böyle gidip kafamıza 10 debuff falan vermezler. 10-11 <laughs> falan. Yani bu kanka biz Bond'u 6'ya çıkardık. Kesinlikle 10 debuff yapmamız gerekiyor falan demezler. Debuff'ları 7.5'ta tutsalar bari yani. Reis böyle bir garip yani. Kendisi burada arkaya <laughs> gömlekli sweatshirt şeyini koymuşlar arkaya, tişörtlü. 30'unda geliyor. Bugün ayın 28'i. Burada başka hiçbir şey yok. Sadece şeyini göstermişler. Bu arada ana hesapta atmayı düşünmüyorum. 6 bond olsa da yani Diaz geldiğinde de atmamıştım. Şu an 1400 bir tane şey çıkardım. Guti çıkardım. Bilmiyorum, Guti'ye ya da o öncesinde Hernandez'e atmasaydım buna bir 300-350 atardım ama daha da düşürmek istemiyorum çünkü yani 1500 atılacak güzel adam. Şeylerine falan bakacağız ama düşünmüyorum yani 1500 atmam gerektiğini. Anniversary öncesi. Yeni kap geliyor. Birinci anniversary yani şey için. Next Dream olayı için. 510'luk bir şutun veriyorlardı büyük ihtimal. Arkada bu arada şey var. Umarım fazla gelmiyordur televizyonun sesi. Televizyonu açmışlar odada. Onun dışında burada panel shot, bu şey vardı ya hani club pointlerimizle alıyorduk. Vuruyorduk oradan bir tane en iyi baba, en baba ödül bir tane SSR Black Ball'da. Saçma sapan R falan filan veriyorlardı. Bunları değiştirmişler. 30'unda göreceğiz artık ne geldiğini. Umarım SSR Ticket en iyi ödül olarak koyarlar yani SSR Ticket. Yani SSR Black Ball hiçbir halta yaramıyor. Yani orada tek işe yarar şey SSR Black Ball'du. O da çıkmıyor zaten. Geri kalan kulüp transfer ticket yani. Her Allah konuşamıyorum. Transfer ticket veriyorsun. İçinde tutuldu ve hiçbir alta yaramayan oyuncular var. Gidiyorsun SR Black Ball veriyor. SR Coach şey veriyor. Ya tamamen çöptü. O yüzden en azından oraya en kötüsünü SR Black Ball şeklinde düzenlemişlerdir. Bunların gene partları falan filan geliyor. Yeni Tsubasa hikayesi falan filan, onlara da bakmadım. Bu kankalar yani takıma sokacaktım ama 6'ya çıktığını görünce Boundary Break'lerimi 47-48 tane de olsa Tamatsu'ları harcamak istemedim PR için. Derme çatma bir kadro yaparım. Şu ana kadar hiç oynamadım burada. Birkaç tur oynar Dream Championship'te buradan DB'leri almaya çalışırım artık yani. Çok umurumda değil açıkçası. Cidden oynamak istiyorum oyunu. Kendimi o yüzden sıkıyorum yani. Altı bondları falan toparlarsam Modric falan bir iki tane auto intercept bir adam da 5-5 serpiştiririm araya, bir takımım olur gene. Ama gene geçen SDP faciasını öngörmek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz 2000 civarı, 2500, 2400 vardı. Ona rağmen sağ olsun Brian hiç çıkmayınca onu almak için 1150 harcamıştık. Aynı şeyi harcarsam, bu arada 1453 ha, hiç dikkat etmedim ha reis. Tam denk gelmiş 1453. DB'miz güzel şeyi. Yine 1150 harcarsam 200-300 el cebimde bir şey kalsın da bir iki tane de şeye atabileyim diye en kötü ihtimalle düşünüyorum şu an. O yüzden biriktiriyorum. Yoksa Madrid banner'ından full atarım, diğerlerine falan atarım. Adamları alırım ama adamlar zaten 4.5'lar metası geçeceği için 5'ler bile çoğu oynamayacak yani. O yüzden sabır yani. Siz de bence pek şey yapmayın. Neyse. Roberto Hongo'yu konuşmaya geldik. İki tane sanırım yeni 500, nerede şu? Long Range Drive Shoot. Bu sanırım olan bir hareketiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. En güçlü şutunu veriyoruz falan filan demişler. Yeni bir şut değildir büyük ihtimalle. Onu ben bir hemen bakayım. Çok Roberto'm olmadığı için. Neredesin Roberto? Ha, burada. En son çıkardığım Roberto buymuş. Bunun üzerinde de güzel bir çalım var. Diğerlerinde var mı hatırlamıyorum. Mesela. En son sende miydi? Yerden şutum. Aynen. 510'luk şutunu veriyorlar. Bir de iyi bir şey yapmalarının şeyi yerden yani birinci main skill'i değiştirilemiyor ya. Onu şutu yapmışlar ki zaten en iyi şutu o. Kimse oradan buradan bulamayacağı için True Skywing yerine onu vermeleri güzel. Burada çalımı var. Burada intercept'i var. Şutu zaten veriyorlar. Şöyle main skill'e yeni bir tane 475'lik one two verecekler ama one two'yu main skill'i yapsalardı adamda rival olmayan Tsubasa oynatması gerekecek. Tsubasa'yı ikinci slota falan bir one two daha eklemesi gerekecekti. Öyle olmasın diye ana olarak yani yeni gelmese de 5'li şutunu koymuşlar. İkinci skill'lerden birine yeni skill olarak one two'sunu koymuşlar ki gayet güzel düşünmüşler. Yoksa Tsubasa'yı falan oynatmak için bir tane daha sırf 10 momentum falan filan değil diye kimse oynatmazdı. Rival olmayan birisi mecburen bir slotu boşlardı. O olmaması güzel olmuş. Burada zaten onu anlatıyorlar şu kadarcık şeyde, onu söylüyorum.
Hiddenleri bond'u var. Auto intercept'i var. Dribble attığında ileri gitmesi var. Stamina cost down'u var. Bir de skill block cancel var. Yani bence aralı hiçbiri boş değil bu arada. Hepsi gayet birbirinden güzel hareketler. En kötüsü stamina cost down yani. Burada bunun yerine ne koyabilirdin? Bir tane special skill all block koyabilirdi yani. Her şeyi havada, karada her türlü blok koyabilirdi. Mesela adam hava topunda eşleşti defansla. Defansın %90 bir tane bloğu oluyor. Bazı şey olanlar hariç. High power block artı special özel bloğu hariç. Bir tane bloğu oluyordu. Bunun yerine onu koysaydı stamina cost down yerine daha rahat havadan ve aşağıdan low ball, high ball vurabilirdi. Bu da daha az enerji harcatacak ama çok da iyi değil. Onun dışında skill block cancel şu an metada neredeyse en önemli şeylerden biri. Çünkü sürekli skill blocklayan adamlar var. Ve yani defanslarda çok o kadar elzem değil. Çünkü iki tane tackle koyuyorsun, iki tane intercept koyuyorsun, iki tane o varsa blok koyuyorsun, bir şey yapıyorsun. Çok şey değil yani. Varyasyonun full defans üzerine olduğu için slotları istediğin gibi kafana göre doldur yani. Gidip şut koymayacağın için defans skill'leri doldurabiliyordun. Rakibin skill kitlemesi bir önemi şey yapmıyordu ama özellikle AM'lerde yani forvetlerde falan da özellikle AM'ler en önemlisi. Çünkü AM'de hem şut atabilirsin, pas atabilirsin, çalım atabilirsin, pas kes yapman gerekecek, tackle yapman gerekecek. Yani yapman gereken bir sürü şey var. O slotları ikinci bir şeye dolduramıyordun yani. Pas koyuyorsun, intercept koyuyorsun, tackle koyuyorsun, şut koyuyorsun, zaten bitiyor. Adamın yedek intercept ya da yedek tackle koyma olayı yoktu yani. O yüzden bu skill block cancel özellikle AM ve forvetlere çok inanılmaz giden bir şey. Hatta en önemlisi ki şu aralarında bence en önemlisi olabilir. Gidip adam eşleştin, dribble'ını blokladı, gidemezsin. Adam one two'nu blokladı, tackle yapar, gidemezsin. Her türlü yani önemli ya. Bunu gidip ikinci şutu, ikinci dribble'ı falan koymaman gerekiyor. Gayet güzel olmuş. Dribble and change burada auto intercept'ten sonra 1, 1, 2, 3 bunu koyarım. Çünkü her zaman dediğim gibi 1-2 dakika 44 olmuştur, 43 olmuştur. Adam intercept yapar. İstersen çalım attır. Çünkü geçersen hiçbir yere gidemeyeceğini bilir. Olduğun yerde kalıyorsun çalımda. Verkaçla ileri gidiyorsun. Ama bunu da koyduğum zaman çarpı 3 verirler umarım. Çünkü çarpı 5 falan çok OP oluyor. Yani Michael bir koyuyor DM'den uçuyor forvete kadar. Çarpı 3 idealdir. İkisini de yani %50-50 ikisini de yapma ihtimali veriyor sana oyunun sonunda. Bunu da bastın. Gerçi bu arada oyun sonu olmasına da gerek yok. Etrafında birkaç tane adam vardır. Sen intercept yaparsın, ileri gitmesin dersin. Diğer adamlar yetişir dersin. O durumlarda da bu çok işe yarar bir şey yani.
Gole gitme konusunda gayet güzel bir hareket bu da. Auto intercept zaten yani her türlü kartın yani. Buraya auto intercept koy istersen adam <laughs> hiç oynatmayacağı bir şey olsun. Bonduna şey ne bileyim debuff oynatıyorsun, kalkan veriyorsun. Neden bunu koydun demezsin yani auto intercept'te. Kime koyarsan koy auto intercept en sağlam 2-3 tane hiddenden biridir. Debuff olmaması zaten burada şeyleri dengelemiş. Yani buraya bir tanesini debuff olarak slot harcasan bir tanesini çıkartmak zorunda kalacaksın. Hangisini çıkartırsın? Skill, yani stamina cost down çıkartırsın. Stamina cost down sadece full body'lerde çok ya da give everything'lerde çok önemli oluyor. Onun dışında çok da o kadar önemli bir şey değil. Staminalar zaten maç sonuna kadar herkese yetiyor. Yok eskideki gibi hani bir tane adama vereyim onunla oyun kurayım falan filan yok yani. Bütün forvetlerin, AM'lerin hepsi oyunun içinde olduğu için bu seviyede artık. Kolay kolay bitmiyor stamina. Eskiden oyunun ikinci yılında falan hani şey var, ver Messi'ye gol atsın tarzı, ver ona gol atsın civarında gidiyordu. Bir tane Fest geliyordu, ortalığın içinden geçiyordu çünkü 2-3 ay. Ver ona gol atsın, ver ona gol atsın. O zamanlar staminaları bitiyordu ama şu an bitmez yani. %90 bitmez kartları. Baktığınızda her tarafı sağlam, yani sağlamlık akıyor karttan. Kolay iki tane toughness zaten bir tanesi kendi yani. Yapamayan döverler bu <laughs> iki kırmızıyı. Altılara geçmiş oluyoruz. Burada bir sürü şey açıklıyor. Brezilya'nın 10 numarası falan filan kombinasyonu veriyor Rival'la diyor. Değil mi Rival aynen. Onun dışında yani boş boş konuşuyorlar. Burada benim açıkladığım her şeyi yazıyorlar. Yok. Jito'ya karşı güçlüdür. Onun kulüp player killer'ı ve Rising Sun killer'ı var. Bu Legendary geliyor. Bu arada ben bu sanırım Other mı Legendary mi? Şeye Rising Sun demiştim. <laughs> Stein'a. Adamı öldür şeyden mezardan çıkardı Rising Sun'a gönderdi falan filan yapıyor. <laughs> Yapmışlardı bana şeyler. Bu da zaten Legendary hem Rising Sun hem de Club Player Killer'ı olsa da Jito'ya karşı çok üstün olacak yani hiçbir pasif çalışmayacak ona karşı. Son olarak şu arkadaşlar, adam kaç yıl oldu geleli hala bende bu ayı yok. Hadi DC'lerden çok bir şey çıkmıyor atmıyoruz da. Ya bu adam hiç çıkmadı bana. Ya da çıktı da ben mi almadım acaba bilmiyorum. Reis oyundaki ilk festim yani. Görüyorsunuz komuta vermiş. Yani siz şuraya gidin köleler diye. Oyundaki ilk festim. Umarım güzel bir şekilde hidden verirler de. Yani aralarında bence en iyisini gene şu bıdık yapacaklar. Umarım yapmazlar. Reis'e hak ettikleri bir hidden verirlerse ana takıma koymayı düşünüyorum. Çünkü yani <laughs> manevi yeri büyük. Oyuna çıkardığım ilk festival yani. Oyuna başladığım ayın festi oydu. Attığımda çıkartmıştım kendisine. Bir tane hadi SSR atalım. Yani bir sürü şey birikti aslında. Atmıyorum transfer, atmıyorum DB falan filan. Hem SSR ticket birikiyor hem SR birikiyor. Yani birikiyor da birikiyor. Bunları bir anniversary zamanı geldi. Bak şunlar 15 tane burada var. Nerede kanka şunlar?
Bundan hepsi bireysel garanti 5 tane transfer falan filan. 7 bundan var. 21 SSR var. Bu yüzü geçer. Yani şunların bütün hepsini bir ticket videosu olarak anniversary zamanı atabilirim. Bakalım yani yapılacak bir sürü şey var. Bunu F11'e alayım. Sınavlar aslında bir tane sınavım kaldı.
ロベルトとサッカーをするのは 本当に楽しいよ。
GDS'ye gireceğim en son olarak. Onun dışında Anniversary'e hazır gibiyiz. Herhangi bir şey çalışmam, şey yapmam gerekmiyor. KPSS'yi tekrar yaptılar. Tekrar girdim. Tekrar aynısını yaptım falan. Aha sen ne ara çıktın lan benim anda kadroya? Sen diğer kadroda vardın. Burada olduğunu hatırlamıyorum ama çok da iyi olmayan bir takılı gelmiş oldu tekrardan. Neyse işte bu yoluk bu kadar. Ana hesapta atmayacağım. Şu ana kadar 210 DB'li biriktirebildiğim bir yan hesaplardan biri var tabletlerde. Onu 250'ye çıkartırım büyük ihtimalle. 250 DB atarım. Yan hesaplardan birinde Roberto için. Çıkarsa çıkar, çok da şey değil yani. O hesapları sırf video için kullanıyorum zaten. İkinci hesapta en son attığımdan beri hiç girmemiştim hesaba. 10 DB'si kalan FC İzmir'e. O da 60-70'e çıkardım. Bugün birkaç login bonusla falan. Onu da 220 yaparım. Bir tane şeye banner'ı atarım belki. Neyse bu videoluk da bu kadar. Diğer videolara görüşmek üzere. Roberto'nun analizini yapar mıyım zannetmiyorum. Burada zaten yeterince konuştum. Transferini atarız. Ondan sonraki videolarda bakarız. Hoşçakalın.